Borsada teknik analiz konusu nedir? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler.
Borsada teknik analiz, geçmiş fiyat hareketlerini inceleyerek gelecekteki fiyat değişimlerini tahmin etmek için kullanılan bir yöntemdir. Karmaşık görünse de temel prensiplerini anlamak oldukça kolaydır ve herkes tarafından uygulanabilir. Bu yazıda teknik analiz yapmayı basit bir şekilde örneklerle anlatacağım. Teknik analize başlamak için ilk olarak fiyat grafiği kullanmamız gerekiyor. Grafikler, bir hisse senedinin ya da yatırım aracının zaman içindeki fiyat değişimlerini görmemizi sağlar. En çok kullanılan grafik türü ise mum grafikleridir. Her bir mum, belirli bir zaman aralığındaki fiyat bilgilerini açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük gösterir. Örnek bir. Bir hisse senedinin fiyatı gün boyunca yüz T L'den açıldı, yüz yirmi T L kadar çıktı. Sonra doksan beş T L'ye düştü ve günü yüz on T L'de kapattı. Bu hareketler bir mum grafiğinde şöyle görünür. Mumun alt ucu, günün en düşük fiyatı doksan beş T L. Mumun üst ucu, günün en yüksek fiyatı yüz yirmi T L. Gövde, açılış yüz T L ve kapanış yüz on T L fiyatı arasındaki fark. Teknik analizde dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri destek ve direnç seviyeleridir. Destek seviyesi, fiyatın genelde aşağıya düştüğünde tutunduğu nokta. Direnç seviyesi, fiyatın yukarıya çıktığında zorlandığı nokta. Örnek iki. Bir hisse senedi sürekli doksan T L'ye düştüğünde alıcılar devreye giriyor ve fiyat yükseliyor. Bu durumda doksan T L bir destek seviyesidir. Aynı şekilde fiyat yüz on T L'ye geldiğinde satışlar artıyorsa artıyorsa bu da bir direnç seviyesidir. Nasıl kullanılır? Fiyat destek seviyesindeyken alım yapmak mantıklı olabilir. Çünkü buradan yukarı yönlü hareket beklenir. Fiyat direnç seviyesindeyken satış yapmak mantıklı olabilir. Çünkü buradan aşağı yönlü hareket beklenir. İşlem hacmi. Fiyat değişimlerini anlamanın bir diğer yolu da işlem hacmini takip etmektir. İşlem hacmi, bir yatırım aracının belirli bir zaman diliminde ne kadar alınıp satıldığını gösterir. Eğer fiyat artarken işlem hacmi de artıyorsa, bu yükselişin güçlü olduğunu gösterir. Fiyat düşerken işlem hacmi artıyorsa, bu düşüşün güçlü olduğunu gösterir. Örnek üç. Bir hisse senedinin fiyatı seksen T L'den yüz T L'ye yükselirken işlem hacmi de artıyorsa, bu fiyatın daha da yükselebileceğini gösterebilir. Ancak fiyat yükselirken işlem hacmi düşüyorsa, yükselişin zayıf olduğu düşünülebilir. Hareketli ortalamalar. Hareketli ortalamalar, fiyatların belirli bir süre içindeki ortalamasını alarak fiyatın genel eğilimini anlamamıza yardımcı olur. Örneğin, A. yirmi günlük hareketli ortalama, son yirmi günün fiyatlarını ortalamasını alır ve bize kısa vadeli trendi gösterir. elli günlük hareketli ortalama, orta vadeli bir trendi gösterir. Örnek dört. Bir hisse senedinin fiyatı yirmi günlük hareketli ortalamasının üstüne çıktığında bu genellikle bir alım sinyali olarak görülür. Fiyat, hareketli ortalamanın altına düştüğünde ise bu satış sinyali olabilir.
Trend çizgileri. Fiyatlar genelde bir trend içinde hareket eder. Yükseliş trendi, fiyatlar zamanla yukarıya doğru hareket eder. Düşüş trendi, fiyatlar zamanla aşağı doğru hareket eder. Örnek beş. Bir hisse senedinin fiyatı sürekli daha yüksek dipler yapıyorsa, örneğin önce doksan T L, sonra doksan beş T L, sonra yüz T L, bu bir yükseliş trendidir ve alım yapmak mantıklı olabilir. Fiyat sürekli daha düşük zirveler yapıyorsa, örneğin önce yüz yirmi T L, sonra yüz on beş T L, sonra yüz on T L, bu bir düşüş trendidir ve satış yapmak mantıklı olabilir. Teknik analiz yapmak için bu temel adımları izlemek yeterlidir. Grafikleri inceleyin, mum grafikleri kullanabilirsiniz. Destek ve direnç seviyelerini belirleyin. İşlem hacmini takip edin. Hareketli ortalamaları kullanarak fiyat trendlerini izleyin. Trend çizgileriyle fiyatın genel yönünü analiz edin. Borsada teknik analiz yaparken aceleci davranmamak ve analizlerinizi birden fazla yöntemle doğrulamak önemlidir. Öğrendiklerinizi küçük yatırımlarla denemeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde hem tecrübe kazanır hem de daha bilinçli işlemler yaparsınız.